Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere bedava kalıcı set ve kask nasıl alabilirsiniz? Bu videoda bugün sizlere bunu göstereceğim. Ayrıca pubg Mobile bir nokta beş güncellemesinde olan hatalar yüzünden pubg Mobile bizlere telafi ödülü verdi. Bugün o konuya da sizlere birazcık değineceğim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar daha fazla bu tarzda bedava eşya alma videolarının gelmesi için lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bildirimleri tümü yapmazsanız attığım videolardan haberdar olamazsınız ve kaçırırsınız bu tarz ödülleri. Keşfetimiz yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar sayenizde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Onun için hala like atmadıysanız like atmayı ve bir tane de yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Cidden desteklerinize ihtiyacım var. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle etkinlik kısmına geldiğim zaman burada bildiri diye bir yer eklendi. Burada arkadaşlar pubg Mobile bir nokta beş sürümü hata düzeltmeleri ve telafiler diye bir yer geldi. Burada arkadaşlar bir nokta beş güncellemesinde sizin geri bildirimlerinizi ve bir nokta beş güncellemesinde olan hatalar falan yazıyor. Hataların düzeltildiği anlamında bir bildiri mesajı yollamış bize pubg Mobile ve ayrıyetten bunu birçoğunuz biliyor olabilirsiniz ama ben yine de göstermek istiyorum. Şöyle mesaj kutumuza girdiğimiz zaman bu hataların telafisi olarak pubg Mobile bizlere bu şekilde bir hediye yollamış bulunmakta arkadaşlar. Şu an oyununuza girip mesaj kutunuzdan herkes bu ödülleri alabilir ve ödüller cidden gayet iyi. iki klasik sandık, bir premium, iki malzeme sandığı, yüz A G ve sekiz yüz B P puanı veriyor. Hemen şöyle sizler için al diyorum arkadaşlar. Siz de oyununuza girip mesaj kutunuzdan bu ödülleri, bu sandıkları alabilirsiniz. Diğer etkinliğimize bedava setimizi almaya geçmeden önce şöyle sandıklarımızı açacağım. Ondan sonra bedava kalıcı bir kıyafetleri, kalıcı kaskı nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen şöyle geçiyorum. Uzatmak istemiyorum. Premium sandığımızı açtık. Ondan sonra malzeme sandığımızı açalım. Şuradan kaç tane var? altı tane malzeme sandığımız var. Geçli bir şekilde açmak istiyorum. Şöyle geçi işaretledim. Yeniden dedim. Belki bir şey çıkarsa videoda çıksın siz de görün diye böyle bir şey yapmak istedim. Şöyle tekrardan yeniden diyorum. Ya süreli bir şey veriyor. Buradan malzeme sandığından cidden hiçbir şey vermiyor bana. Zaten şanslı birisi de değilim. Şöyle son olarak klasik sandığa geldik. Diyara çıksa direkt videoda yükseltiriz. beş tane de klasik sandığımız var. Geçli bir şekilde açıyorum. Can kurtaran P on dokuz on bir. Bu bende zaten vardı. Gereksiz oldu. Bu da hiçbir işime yaramaz. Gümüş parçacık zaten bizi o gelmezse olmaz yani. Bu gümüş parçacık kesinlikle bize gelecek. Bu da sonuncu sandığımız galiba. Bununla da geçi kaldırıyorum. Şöyle arkadaşlar e, açılmasını bekleyeceğim. Yere düştüğünde geçe basacağım. Şu şekilde Döndü. Ulan dedim totem işimize yaradı galiba diyecektim ki yaramamış. Gelelim bedava kalıcı set ve bedava kalıcı kask deseni nasıl alabiliriz? Hemen şöyle etkinlik kısmına tıklıyoruz. En başta e-sports bölümü var arkadaşlar. Buraya giriyoruz hemen. Şöyle ben sizler için yaptım arkadaşlar, bekletmemek için ve siz de görün emin olun diye sizler için yaptım. Arkadaşlar burada P M C O Türkiye grup aşaması var. Bunu hiç izlemenize gerek yok. Bu sayfayı açtığınız zaman burada sağ tarafta şöyle bir sandık var. Buna tıklıyorsunuz. Ben şu an hepsini yaptığım için al gözüküyor. Bu sandıkları almak için arkadaşlar ilk sandığı altmış saniye, ikinci sandığa üç dakika, üçüncü sandığı almak için beş dakika duracaksınız. Dördüncü sandık için on dakika, beşinci sandık için on beş dakika. Yani toplamda on beş dakika durduğunuzda sadece bu sayfayı açık bırakın. Telefonunuzu bir kenara koyun. on beş dakika bu şekilde dursun. Bu görmüş olduğunuz beş kutuyu da alabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki bu kutuların içinde ne var? Hemen sizlere gösteriyorum. altmış saniyelikten başlıyorum al demeye. Şöyle aldım. Görmüş olduğunuz gibi beş puan kazandın diyor. Aldım. üç dakikalığı aldım. on puan verdi bu da. beş dakikalıktan on beş puan, on dakikalıktan da otuz puan geldi. Son olarak on beş dakikalıktan da elli puan veriyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu da aldım. Sağ tarafta puan dükkanı var. Buna tıkladığımız zaman sol üstte görmüş olduğunuz gibi benim nickname'im yazıyor ve altta da mevcut puanlar yazıyor. Yani toplam yüz on puan toplayabiliyoruz bir günde görmüş olduğunuz gibi. Sadece on beş dakika o sayfayı açık tutacaksınız. Burada böyle bir çarkımız var arkadaşlar. Buradan işte sizlere gümüş parçacık süreli kırmızı yarışçı setini veriyor. Aynı zamanda süresizini de veriyor. Şu X bir olan süresiz arkadaşlar bu set. Onun haricinde dediğim gibi sizlere burada da süresiz bir kask deseni de alabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Bu çarkı yüz puanı çevirebiliyorsunuz. Biraz yüksek farkındayım ama isteyenler yapar, istemeyenler yapmaz arkadaşlar. Ben sizler için yeni gelen etkinlikler, ödül veren her şeyi gösteriyorum. Sizin yapıp yapmamanız size kalmış arkadaşlar. Bir şey diyemem. Günde bir kere çevirebiliyorsunuz yani bunu. Şansınız birazcık düşük ama isteyenler yapar, istemeyenler yapmaz. Bedava set çıkma şansı var, bedava kask çıkma şansı var. Ben hemen yüz on puanımla sizlere yüz puan için bir kere çevireceğim. Bakalım ne çıkacak. Sizce bu çarktan ne çıkacak arkadaşlar? Buraya kadar izleyenler yorumlara yazsın. Bence arkadaşlar kendi fikrimi söylüyorum. Şu gümüş parçacık X iki var ya, bu gümüş parçacık X ikiden çıkacak. Adım kadar da eminim çünkü bu kadar şanssız bir insanım. Evet, herkes yorumlara ne çıkacağını yazdıysa hemen şöyle oynaya basıyorum. Şöyle huzurlarınıza bastım oynaya, bakalım ne çıkacak. Ben ne dedim? Bak gümüş parçacık aldınız diyor. Gümüş parçacık ikide durdu. Şöyle hemen mesaj kutumu açıyorum. Açtım, ödül olarak mesaj kutumuza geliyor bu arada. Görmüş olduğunuz gibi iki gümüş parçacık çıktı. Ben ne dedim? Ya ben biliyorum arkadaşlar, cidden çok şanssızım bu konularda. İnşallah videomuzu beğenen, kanalımıza abone olan herkese o kalıcı setten veya istediği kask deseninden çıkar. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz daha fazla bedava eşya alma, ödül alma videoların gelmesi için lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videoları kaçırmamak için bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.